Selamlar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi 3sum. Size verilen bir tam sayı dizisi içerisinde arkadaşlar bütün üçlü sayılarını işte I, J, K olacak şekilde ve bunların indeksleri birbirine eşit olmayacak şekilde olan ve bunların bu üç sayının indekslerinin tekabül ettiği 3 sayının toplamının 0 olan tüm üçlü sayıları geriye döndürmeniz istenmiş. Burada arkadaşlar şunu da belirtilmiş hemen. Herhangi bir sonuç kısmında result döndürdüğünüz liste içerisinde bir duplicate üçlü kısımlar barındırmayacak. Birinci örneğe bakalım burada. Eksi 1, 0, 1, 2, eksi 1, 4 şeklinde verilmiş. Gördüğünüz gibi karmaşık şekilde veriliyor dizinin içerisinde bu elemanlar. Bize eksi 1, eksi 1 ve 2 şeklinde bir üçlü var. Bu üçünün toplamı 0. Evet, ben burada bir liste olarak bunu döndürüyorum. Başka var mı 0 eden? Var. Eksi 1, 1 ve 0 değil mi? Şu üçünün toplamı aslında. Ve gördüğüm kadarıyla bizden sonucun içerisinde de yani her bir listenin içerisindeki elemanları küçükten büyüğe doğru sıralayarak aslında geri döndürmemiz istenmiş gördüğüm kadarıyla burada. İkinci kısımda eğer boş verilirse herhangi bir boş liste geri döndürmemiz gerekiyor. Üçüncü kısımda da yine sadece bir tane eleman verilirse herhangi bir yine üçlü bir sayı olmadığı için aslında bunun içerisinde yine boş olarak bir liste geriye döndürmemiz istenmiş. Constraints'lere bakarsak dizinin uzunluğu burada 3000 kadar en fazla eleman alabilir ve sayıların içerisinde de her biri integer şeklinde, integer'ın sınırları dahilinde C# için konuşuyorum tabii ki, değerler alabileceği şeklinde belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar burada biraz whiteboard'a geçip biraz whiteboard içerisinde özel bir case'de nasıl yapılacağımızı biraz konuşalım. Şimdi whiteboard'a geçtim. Ben burada şu şekilde özel bir dizi aslında tanımladım içerisinde. Duplicate elemanlar da barındırıyor. Benim burada benden aslında istenilen bir tane liste var. Geriye döndürmem istenen. Eksi 3, 1 ve 2 değil mi? Diğer çünkü tüm elemanlar burada birbirlerinde aynı olduğu için benim sadece bir tane liste döndürmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu 3sum problemleri veya ksum problemlerini anlayabilmek için base case'de olan 2sum'ı anlamamız gerekiyor. Daha önce kanalda zaten 2sum problemini çözmüştük. Kartlar kısmından, videonun kartlar kısmından veya videonun açıklama kısmından 2sum probleminde bulabilirsiniz. 2sum probleminde nasıl çözmüştük? Hatırlarsanız biz öncelikle diziyi sıralamıştık, verilen diziyi ve two pointer approach kullanarak her iki başından ve sonundan başlayarak aslında bütün elemanları tarayarak içerisinde hangisinin toplamlarının sıfıra eşit olduğunu veya verilen target'a eşit olduğunu bulduğumuz bir yöntemdi. Burada da aslında yani 3sum veya işte 4sum veya ksum şeklinde bahsedilen bütün problemlerin geneli bu şekilde çözülüyor. Bizim base case'imiz 2 sum şeklinde veya 2 sum veya işte 3 sum veya 4 sum şeklinde olan bütün problemlerin base case'i bu şekilde çözülüyor. Biz de arkadaşlar burada aslında aynı şeyi yapacağız. Gördüğünüz gibi sadece birli bir her bir eleman için bir for döngüsü dönerek içerisinde daha sonra bu her bir eleman için diğer elemanlarda two sum problemini aslında aramaya başlayacağız. Çünkü bu çözüm daha optimize bir çözüm olacaktı. Biz burada brute force yöntemiyle çözmeye çalışsaydık nasıl yapardık? Ben bir tane eleman için, değil mi? Diğer hepsini bir kere tarardım. Yani n times burada. Diğer geri kalan n-1 tane elemanı tarardım. N-1 çarpı ve bunun içinde üçlü aradığım için diğer n-2 tane elemanı da top çarparak aslında n çarpı n-1 çarpı n-2 şeklinde aslında bu da bizim sonucumuzun o n küp şeklinde olmasına neden olacaktı. Tabii bu bizim istediğimiz bir çözüm değil. Çok büyük zamanda aslında time kompleksisi n küp çok büyük zamanda olduğu için bu bizim tercih edeceğimiz bir yapı olmayacak. Şimdi arkadaşlar burada ben şurayı bir sileyim öncelikle. Şurayı bir sileyim. Benim burada yine aynı mantıkta aslında yapmak istediğim tek şey öncelikle sıralamak. Neden sıralama yapmak? Çünkü ben eğer sıralama yaparsam küçükten büyüğe doğru sıraladığımda ben her bir eleman için ondan sonraki gelecek elemanların o elemandan küçük olacağını garantisini alıyorum. Ve bu sayede ben hepsi için aslında bir two pointer approach kullanarak sol ve sağ sınırları içerisinde alarak aslında bunların içerisinde benim o andaki sayımla birlikte toplamı sıfır olan bir sayı var mı şeklinde kontrol etmem gerekecek. Ek olarak bu temel mantığımız bu soru içerisinde ek olarak yapmamız gereken bazı ötelemeler var. Şimdi ben bunu öncelikle sıraladığımda nasıl olacak? Burayı sıraladığımda eksi 3, eksi 3, eksi 3, 1, 1, 1 ve 2, 2, 2 olacak değil mi sıraladığımda? Şimdi ben arkadaşlar bu eksi 3 için bundan sonraki bu benim left değişkenim olacak. Ve her zaman dizinin en sonundaki right değişkenim olacak şekilde. Bunların arasında şey kullanacağım. Yani eksi 3 benim şu andaki elemanım eksi 3. O zaman ben bundan sonraki elemanlarda left ve right arasındaki elemanlarda toplamı 3 olan elemanlara bakacağım. Şimdi buradaki geldim eksi 3, 2 toplamı ne? Eksi 1. O zaman ben daha büyük bir eleman bulmak için bunu öteleyeceğim. Fakat zaten ben burada eksi 3'ü kontrol ettiğim için bakın bir sonraki eleman da eksi 3. O yüzden ben bunu direkt atlayıp Bir sonraki elemana bakacağım. Yani bu andaki elemanım hem left için hem de right için, yani hem bu yönde hem de dizimizin içerisinde bu yönde aynı sayılar olduğu sürece ve kontrol ettiğim sürece ben bunları ötelemesini yapacağım burada. Çünkü ben burada eksi 3'ü kontrol ettim. Bir sonraki eksi 3'e tekrar bakmama gerek yok. Bir sonraki eleman tekrar eksi 3'e. Zaten yine toplamı yine bana eksi 1 yapacak. Peki buraya geldim. 1'i buldum. Değil mi? Benim o anda 2. Bu ikisinin toplamı 3. Eksi 3'ü de topladım 0. Harika, 0'ı ekledim. Ben o zaman bu 0'ı genel sonucuma, listeme ekleyip bu aynı elemandan left ve right'ı aynı eleman olduğu sürece öteleyeceğim. Ve tabi left ve right, hani left right'tan öteye geçemeyecek. Bir öteledim, buraya öteledim. Değil mi? Ve ben 2'yi öteledim. 2, buraya geldim, buraya geldim, tekrar 2. Ve ben buraya geldiğimde arkadaşlar artık left ve right birbirini öteleyeceği için benim burada duplicate oluşturma, yani burada gösterdiğim gibi duplicate üçlü sayılar oluşturma case'ini engellemiş oldum. Ne zaman ki ben aynı sayılar içerisinde ben işlem yapacaksam o aynı sayıları dizinin içerisinde sıraladığım için aynı sayıları öteliyorum. Hem left kısmı için öteliyorum sağa doğru hem de right kısmı için sola doğru öteliyorum. Bu sayede aynı sayılar içerisinde işlem yapmayı da engelliyor olacağım. Yine aynı şekilde mantıkta arkadaşlar ben burada eksi 3 yani o andaki sayım içinde aynısını yapacağım. Buraya bu eksi 3, 1, 2 eklediğimde ben tekrar bir sonraki sayıya geleceğim. Eksi 3. Zaten bu eksi 3 vardı benim içerisinde. Hayır, o zaman ben bunu kontrol etmiyorum. Bir sonraki eksi 3'e geleceğim. Hayır, ben bunu tekrar kontrol etmiyorum. Sonra tekrar 1'e gelip aslında buradaki sayılar içerisinde iterasyon yapmaya devam edeceğim. Olay tamamen bu arkadaşlar. Yani bizim two sum denilen two pointer approach, yani left ve right kısımlarını sıraladıktan sonra tabii ki left ve right kısımları içerisinde arama yapıp burada left ve right kısımları içerisinde arama yapıp her bir eleman için, dizinin her bir elemanı için left ve right şeklinde arama yapmam yeterli olacak aslında. Peki bu yazdığımız kodun time kompleksitesi ne olacak? Öncelikle burada bir kere zaten benim o andaki değerim için bütün bir diziyi tarayacağım. N defa, değil mi? Daha sonra da her bir eleman için kalan elemanlar arasında bir tarama yapacağım. Yani left ve right gideceğim, bunu arttıracağım veya bunu azaltacağım vesaire. Bir defa daha aslında n-1 defa azaltacağım. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar O n kareye eşit olacak. Yani bizim brute force yöntemimiz neydi? O n küptü. Çünkü her bir elemanın içerisinde birer defa, her bir dizinin içerisinde her bir eleman için birer defa gezmek zorunda kaldığım için O n küp şeklinde bir zaman kompleksitesi olacaktı brute force yönteminin. Fakat bu yöntemin arkadaşlar O n kare şeklinde bir çözüm yöntemi var.
Peki tekrar Google Chrome'a geçip kodlamaya başlayalım o zaman. Peki ben buraya Google Chrome'a geçtim. Ve öncelikle arkadaşlar ben burada bir liste oluşturacağım. Result listemi. Değil mi? Burada geriye döndüreceğim. List iList integer şeklinde. Ve burada en sonda bu result'ı geriye döndüreceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, burada yapmamız gereken ilk şey neydi? Sıralama yapmaktı. Eğer sıralama yapmaksak brute force yönteminden başka maalesef bir yöntem kalmıyor bize bu soruyu çözeceğimiz. O yüzden ben klasik yine array sort şeklinde nums dizisini verip parametre olarak içerisine bunu sıralıyorum. Bu array.sort şeydi arkadaşlar, metodunun da time kompleksisi genellikle n log n zamanındadır. Peki daha sonra ben her bir eleman için sıralama yapacağım içerisinde. Her bir eleman için aslında öncelikle o andaki elemanımı kontrol edeceğim. I küçüktür nums.length değil de arkadaşlar, ben o andaki sayı için o andaki sayıdan sonra iki tane sayı arayacağım için her zaman sondan aslında üçüncü elemana kadar gideceğim. Çünkü en son elemana gitmene gerek yok. Çünkü ben her zaman o andaki elemandan sıralama yaptıktan sonra o andaki elemandan daha sonraki iki elemanı aradığım için sondan üçüncü elemana kadar iterasyon yapmam benim için yeterli olacak. Peki daha sonra ben burada o andaki sayımın aynı anda birden fazla sayılmaması için bazı kontroller ekleyeceğim. Öncelikle i eşittir 0 ise ilk kontrolüm için, ilk sayı olduğu için kendisi dizi içerisinde bu kontrole girsin ve i büyüktür 0 olduğu sürece ve nums i eşit değildir nums i eksi 1 olduğu sürece benim için bu bir o andaki sayıyı kontrol et. Peki ben burada eşit olduğundan oluyor arkadaşlar. Az önce de aslında bahsettiğim gibi eksi 3'leri birden fazla sayma ihtimalim var. O yüzden ben burada bu kontrolü ekliyorum. Eğer her bir iterasyonda, yani bir sonraki sayı da eksi 3 ise benim için onun kontrol etmesine gerek yok. Çünkü ben bir önceki iterasyonda zaten eksi 3'leri kontrol etmiştim. İlk sayı olarak aslında. Peki bu kontrolü yaptım. Daha sonra her bir sayı için left ve right değişkenlerini hesaplayacağım. İndeksleri olarak. Şimdi left değişkeni nedir? I artı 1 olacak değil mi? I artı 1 olacak çünkü bir sonraki sayı olacak. Right değişkenim ne olacak? Right değişkenim de aslında benim her zaman dizinin son elemanının indeksi olacak. Nums.length eksi 1. Harika. Ve daha sonra ben böyle biraz büyütürsem daha kötü oldu. Böyle güzel gözüküyor herhalde. Left küçüktür right olduğu sürece her bir eleman için ondan sonraki elemanların içerisinde aslında üçlüler arayacağım. Peki eğer diyeceğim ki benim nums.i artı nums.left artı nums.right eşittir sıfırsa ben bir tane üçlü buldum demektir, değil mi burada? Çünkü benim o andaki elemanım left elemanım ve right elemanın toplamı sıfırsa ben bir tane üçlü buldum demektir. Öncelik bu üçlüyü ben benim listeme ekleyeceğim. New list integer. Burada arkadaşlar, dediğim gibi küçükten büyüğe doğru gördüğüm kadarıyla output'ta istendiği için öncelikle nums i'yi ekleyeceğim. Daha sonra nums left ve daha sonra da nums right. Tamam. Peki burada ekledim. Şimdi nums left, yani left ve right değişkenleri için aslında yine duplicate'leri engellemek için kendi içlerinde eğer örneğin eksi 3, 1, 2 şeklinde birden fazla dizimin içerisinde bir varsa yan yana, o birlerin ben en sonuna gitmem lazım ki o artık o birler için, yani var olan diğer birler için kontrol yapmasın dizimin içerisinde. O yüzden var while left küçüktür right olduğu sürece ve diyeceğim ki left değişkenim için burada eğer left değişkenim bir sonraki left değişkenime eşitse, yani nums.left eşit eşit nums.left artı 1 olduğu sürece ben bu left değişkenimi artır. Aynı mantığı arkadaşlar right değişkeni için de yapıyorum. Eğer right değişkeni için de geri geldiğinde, geri geri geldiği için burada right eksi 1 olacak tabi. Right değişkeni için de geri geri geldiğim için aynı sayıları yine geçmem gerekiyor. O yüzden right eksi eksi diyorum burada da. Ve son olarak bu bir üçlü bulduğum için burada içerisinde bu kısımdan sonra da aslında left artı artı ve if içerisinde, aynen burada while döngüsünden sonra left artı artı ve right eksi eksi diyerek, bir de yazabilsem, right eksi eksi diyerek aslında burada yeni sayılar üzerinde aslında yeni bir üçlü sayı bulma için bunları bir arttım ve bir azalttım. Peki benim burada üçlü sayımın toplamı sıfıra eşit değilse, yani ben burada aslında şurayı bir kopyalayayım şöyle. Diyelim ki sıfırdan daha büyük bir sonuç buldum. O zaman ben bu üçlü sayıdan sıfırdan daha büyük bir sonuç bulduysam daha küçük bir, yani toplamlarının daha küçük olabilmesi için ben sağ değişkenimi azaltacağım. Değil mi? Toplamlarının çünkü daha küçük olmasını bekliyorum. Sağ değişkenimi azaltırsam olası bir toplamları tekrar sıfıra olma ihtimali var. Peki else kısmında ne olacak arkadaşlar? Else kısmı da aslında benim bu 3 sayının toplamının sıfırdan daha küçük olduğu anlamına gelir. Eğer sıfırdan daha küçükse bu 3 sayının toplamı, bu toplamın daha büyük olma olasılığını bulabilmek için left sayısını bir arttıracağım.
Aslında yapacağımız tüm işlem arkadaşlar bu kadar. Ve daha sonra bütün işlemler sonrasında da bu result listesini geriye döndüreceğim. Biliyorum kod biraz uzun oldu. Belki biraz karmaşık da olabilir. Şöyle biraz hızlıca üzerinden geçelim. Dediğim gibi öncelikle temel amacımız burada bu diziyi sortlamak. Yani bu diziyi sıralamak, küçükten büyüğe doğru olacak şekilde. Eğer sıralamazsak maalesef brute force yönteminden en azından bildiğim kadarıyla daha iyi bir çözüm elde edemiyoruz. Daha sonra her bir seçeceğimiz eleman için içerisinde tabii sondan üçüncü elemana kadar olacak. O elemanlar eğer sıfıra eşitse ve sıfırdan büyük ve bir önceki elemana eşit değilse, bu tabii duplicate'leri elemek için koyduğumuz bir kontrol. O sayı için diğer iki sayıyı, uygun iki sayıyı bulmaya çalışıyorum ben. Left ve right değişkenlerini burada buldum. Aralık olarak bulduğumda ve daha sonra two pointer approach kullanarak burada left ve right değişkenleri için uygun bir üçlü varsa o uygun üçlüyü listeme ekledim ve daha sonra yine left ve right için duplicate elemanları tekrar tekrar aynı şekilde listeye eklememek için burada iterasyonları yaptım. En sonunda da arkadaşlar eğer bulamadıysam, üçlü toplamı sıfıra eşit değilse veya büyükse o andaki daha küçük bir toplam bulmak ümidiyle sağdaki değişkenimi azaltacağım. Veya bu kısımda eğer toplamı sıfırdan küçükse daha büyük bir toplam bulma ümidiyle left değişkenimi arttıracağım. Ve burada return olarak da en sonunda bu for döngüsüyle bütün elemanların içerisinde tarayıp bu şekilde buradan çıktıktan sonra da result olarak geriye döndüreceğim. Peki bir run edelim kodumuzu burada. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Harika. Runtime'ı 184 milisaniye ve tüm C# submission'larından %87'sinden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodum. Dediğim gibi arkadaşlar aslında daha sonra belki farklı bir problemde 4sum şeklinde problemi de inceleyebiliriz. Ama temel bu ksum şeklinde olan problemlerin hepsi base case'i 2 two sum problemine dayanıyor. Yani öncelikle sen işte 4 4 sum şeklinde problemi çözmek için önce 3 sum'ları çözüyorsun. Daha sonra 3 sum'ları çözebilmek için 2 sum'ları çözüyorsun. Two sum problemini zaten burada nasıl, bu while döngüsünün nasıl çözüleceğini zaten biliyoruz. Bunu daha önce de yapmıştık. Burada da onlarda dediğim gibi rekursif bir yaklaşım kullanarak aslında soruyu o şekilde çözebiliyoruz. Peki arkadaşlar, benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.